Chelsea kariyerimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde önemli maçlarımız olmuştu. Victor Osimhen'i kadromuza katmıştık. Yani o bizim için bence en güzeliydi. Emirates F A Cup'ta da devam ediyoruz. Gayet güzel abi. Böyle devam. Koundé'yi sattık en son. iki yüz altı milyon euroluk bir bütçemiz var. Daha da fazla artabilir. Yani gelen teklifler var bize sonuçta. Baksanıza. Davies'i tabii gönderemedik daha. Şimdi bize bir kere bölümün başında net bir sağ bek lazım. Çünkü sağ bekimiz yok. Yani sağ bek için ben bir oyuncu listelemiştim buraya aslında. Hani Dumfries'i alacaktım. Ama Dumfries'i bırakmıyor Aston Villa. Hem de rakibimizi zayıflatmış olurduk. O kötü oldu. Dumfries'i alamadığımız için iki tane yeni sağ bek ekledim buraya. Birincisi Molina, Juventus'ta oynuyor. Yani özelliklerine baktığım zaman iyi özellikleri var. Orta açması iyi. Hani bizim şimdi Osimhen'imiz de olduğu için orta açması iyi bir sağ bek. Bize daha çok gol attırabilir. Burada Livramento da var. Onun da orta açması iyi aslında. Hem de Newcastle'da oynuyor. Bir de daha uzun aslında. Yani belki işimize yarayabilir. otuz dördü alabiliyormuşuz. elli beş diyorlar. Yani biz bir Livramento'ya gidelim. otuz dördü alabiliyorsak alalım. Sağ bek eksiğimizi kapatmış oluruz. Hatta direkt şöyle otuz dört milyon vereceğim. Hani anlaşalım, kalkalım gidelim. Oo, Ekitike'yi istiyorlar. Olabilir. Bak az, daha az para vereceğim. Ekitike artı iki milyon. Kabulseniz alın gidin. dokuzda ısrarcılar. Ya sonuçta bizim adam da elden çıkarmamız lazım. Ekitike'yi de sanırım şu an satamıyoruz. altı milyon. Kabul ya valla, aynen öyle. Eğer ki açılıyorsa da gitsin orada açılsın Ekitike. Livramento takıma hoş geldi. Hem de para harcamadan almış olacağımız için belki daha fazla yıldız transfer yapabiliriz. Orta sahaya bir ekleme yapmak istiyorum ben açıkçası. Livramento çok önemlisin bizim için. Hincapié gibi Premier Lig'de farklı takımlarda oynayan, hani böyle bir tık daha alt seviye bir takımda oynayan oyuncuyu alıp takımı monte edeceğiz. Ee, yüz yirmi verelim. Kabul eder yüz yirmiyi. Kabul ediyor. Livramento takıma hoş geldi. Evet, hala iki yüz milyonumuz var ve alabileceğimiz bir sürü oyuncu var. Forvet'e artık gerek yok. O yüzden Kolo Muani'yi çıkartıyorum. Yani bir Valverde yapasım var aslında. Hani frikiklerde de güzel vurur. Şimdi olası bir Alphonso Davies'in satış durumunda sol beke ben Fran Garcia'yı almak istiyorum. Hızlı, hani işimizi görür. seksen yedilik sol bekimiz var da ne oluyor? Çok da bir şey olduğu yok. O yüzden yani Palmer'ın satılma durumunda orta sahaya birini çekeceğiz. Biraz ilerleyelim bakalım. Biz duruma göre hallederiz işi. Elimizde artık paramız var sonuçta. F A Cup'a doğru gidelim. Belki satılanlar olur. Hepsini göreceğiz. Uuu, Alfonso'ya teklif var. Newcastle United yüz on dört milyon veririz diyor. Yani bu kadar ucuza satmam ama görüşelim. Davies'i de gönderebiliriz. Ondan da beklediğim performansı, verimi alamadım. Sizde kimler varmış bakalım. Yani işime yarayacak birileri varsa onu da alabiliriz. Osman Dembele. Çeksek mi acaba? <laughs> Oo, Jonathan Tah. Bak bu süper olur işte. Gerçekten iyi olur. Şöyle teklif yapsak Tah artı yüz on dört. <laughs> Vermeyiz Tah'ı diyorlar. E tamam, ben teklifimi yaparım abi. Osman Dembele yüz on dört.
Kabul etmiyorlar. Davis'i ucuza vermek istemiyorum. Hani aslında yaptığım teklifler çok mantıklı değil ama yine de şansımızı deniyoruz. Belki bir yandan böyle kabul ederler dedim, olmadı. Yani şimdi Rafinha da biraz e, yedeğe kaymış oldu açıkçası. Yiğit çünkü gayet güzel oynuyor. Livramento'yu on bire koyduk. Bu kadroyu kaydedelim ve ilk maçımıza geçelim. Neymiş? F A Cup üçüncü tur maçı. Leeds United'la oynayacağız. Aslında yedek kadroyla da çıkabilirdik. Ama ben oyuncularımızı görmek istiyorum. Bu kadroyla maça geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, yağmurlu bir hava var ama bizim de çok sağlam topçularımız var. Livramento'ya şöyle bir topu göndereceğim. Kaç numarayı almış? iki numarayı almış. Abi adam bak. Defans numarasını çekmiş. Bu adamda iş var. Bence iş yapacak. Şimdi Yiğit. Livramento kaçtı. Ona doğru attık. Aferin Livramento. İlk maçtan gol mü geliyor? İlk topla buluşma. Livramento vurdu. Defanstan sekiyor. Korner. Defanstan dediğim de kaleci. <laughs> Palmer. Gel bakalım. Osimhen içeride. Ortamızı açtık. Osimhen varken başkasına gitti top. Ve Livramento'nun gelmesiyle bizim için üçlü <laughs> macerası bitmiş oldu. Ya işimize yaradığı yerler de oldu. İşimizi çok bozduğu yerler de oldu ama bence şu an artık daha iyi bir sistemde oynuyoruz gibime geliyor benim. Umarım böyle de devam ederiz. Mudryk'i attık. Alır mıyız? Alamadık. Havanın yağmurlu olması bizi biraz zorluyor yine her zaman olduğu gibi ama ben işi çözeceğimize inanıyorum. Oo, aradan pas geldi. Livakovic bravo. Şimdi ortadadılar. Kafayı vurduk. Sekti Tosin. Aman dikkat abi. Livramento. Attı. Yiğit. Ona doğru tekrardan pas. Şimdi Osimhen koşuyor. Bıraktık önüne Osimhen'in. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Mudryk ve gol. İkinci maç. İkinci gol. Mudryk. Burada da takımı organize etti. Değişik bir sevinç yapıyorlar. İşte bu be. Mudryk. Lan piyangodan çıktı resmen ya. Vallahi piyangodan çıktı. Arka direkte vurdu. Golünü attı. Calvert-Lewin bıraktı. O geriye döndü. Dönmese goldü. Livakovic kurtarıyor. Ve evet, ilk yarının sonuna geldik. İlk yarının sonucunda bir sıfır öndeyiz. Yağmurlu havaya göre gayet iyi. İkinci yarıya geçiyoruz. Yani bu takım için önemli bir oyuncu aslında ama derken orada nefis pas geldi. Osimhen ve gol! Victor Osimhen! Harika bir gol. Yiğit'ten nefis bir asist. Abi Arda Güler'in Mbappe'ye yaptığı asisti yaptı resmen. Aynısı. İşte bu ya. Çok güzel. Osimhen de ikinci maçında ikinci golünü atıyor. Burada işte bravo ama Yiğit'in pası göstermesi lazımdı.
Yani aferin Yiğit. Çok güzel gol. Davies. Enzo Fernandez. Attı pasını Mudryk. Mudryk'ten bir çalım. İyi çıkıyoruz Mudryk'le. Mudryk. Şimdi bıraktı orada Osimhen'in önüne nefis pas. Victor Osimhen karşı karşıya. Osimhen vurdu kaleci. Meyler. Yanlış tercih ettim. Yani direkt plase olmadan vurmam lazımdı. Neyse. İyi bir pas. Aa, o adam kim ya? İkidir geriye dönüyor. Allah Allah. Maçı satıyor bize resmen ya. <laughs> İlginç. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Biz oyunumuza bakarız. Osimhen gidemedi. Yiğit araya girdi, top kazandı. Yiğit'le geliyoruz. Yiğit baktı içeriye. Ortaladı. Victor Osimhen vurdu kafayı ama yandan dışarıda. Aa, bizde bir sakatlık var. Kim o? Tosin herhalde. Allah Allah. Ne oldu acaba durduk yere? Livakovic aldı topu. Tosin. Umarım ciddi bir şey yoktur. İyi bir stoper o bizim için. iki sıfır rahat kazanıyoruz ama Tosin umarım ciddi bir şey yoktur. Evet, bir sonraki maçımız ligde Southampton'a karşı olacak. Oo, Fenerbahçe Onana'yı almış. Oğlum yapmayaydınız keşke be onu. Allah Allah ya. otuz yaşındaki Onana için yirmi dokuz milyon ödeyecekmiş. Abi Onana alınır mı? Gözünüzü seveyim ya. Bak Alisson, Michel, Karman Çorman deyip kırmızı kart göstermiş. Eyvahlar olsun. Fenerbahçe'nin çöküşü başlıyor herhalde. Evet, ufak bir rotasyonla maça gidiyoruz. Veiga'yı on bir aldım. Rafinha da sağ kanatta. Haydi bakalım. Ve Baran Hoca yüz kariyer galibiyeti almış. yüz birincisi için sahaya çıkıyoruz. Victor Osimhen mi? Aynen, Victor Osimhen geldiği gibi taraftarın gönlünde taht kurmuş. İşte burada koreografisi yapılmış ve maça başlıyoruz. Bekledi Mudryk. Osimhen'i gördük. Osimhen önüne nefis aldı. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Attı golü. bir sıfır öne geçiriyor bizi. Victor Osimhen. İşte bu be. Üçüncü maç, üçüncü gol. İşte burada kaleciden seken topu tamamlıyor. Harika. Rafinha baktı içeriye. Arka direkte Mudryk var. Ona doğru düşündük. Gitmedi pas. Şimdi Palmer'a. Palmer vurdu. Rezalet vurdu Palmer. Palmer. Victor Osimhen. Çaprazda Osimhen ve gol. İşte bu be. Ulan. <laughs> Üçüncü maç, dördüncü gol. Victor Osimhen. Gol makinesi be. Vallahi gol makinesi. Pa- verdiğimiz paranın hakkını sonuna kadar çıkartıyor şu an. Maşallah abi, nazar değmesin. Rafinha attı. Osimhen hat-trick için çabalayacak. Burada Rafinha'ya doğru pas şimdi. Rafinha alabilir misin onu? Rafinha da kalsın top. Kalmadı. Endozi, Livramento. Livramento kapattı oraları.
Oo, Livakovic. Çok iyi bir kurtarış be. Osimhen'i düşündük. Pas geçmiyor ve ilk yarının sonuna geliyoruz. iki sıfır öndeyiz. Böyle devam. Cole Palmer sıyrıldı rakibinden. Şimdi pası Victor Osimhen. Mudryk'i gördü. Mudryk. Mudryk attı tekrar Osimhen'e. Victor Osimhen vurdu kaleci Ramsdale. Bir daha tamamlayamadık orada. İyi çıktılar. Veiga. Aferin Veiga sana be. Bravo Veiga. Yedek sol bekimiz kritik bir müdahale yaptı. Topu kazandırdı bize. Şimdi Mudryk'i atacaktık ama Enzo benimle aynı düşünmedi herhalde. Attı pasını Mudryk. Mudryk'in pası o Victor Osimhen'e. Osimhen. Osimhen gider misin orada? Osimhen. Yıkılmadı Osimhen. Geriye doğru pas. Veiga baktı içeriye, ortaladı. Rafinha'ya doğru sekiyor top. Karambol. Bizde kalır mı? Kalmıyor. Rafinha. Osimhen'e attık. Tekrar Rafinha. Şimdi bir kere daha Osimhen'e doğru pas. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Hat-trick. İlk hat-trick geliyor Victor Osimhen'den. İşte bu be. Abi ya. Yani ne kadar fark ediyor bu oyuncunun kalitesi var ya. Yıkılmıyor adam ya. Manyak bir forvet. Vallahi manyak bir forvet. Şuna bak abi. Zınk diye çakıyor vallahi. İşte bu. Şimdi Volkan Yiğit'le çıkıyoruz. İyi bir kontra yakaladık. Yiğit çekti topu. En aşağıyı gördü. Doya'ya nefis pas. Doya bıraktı Roku'ya. Roku. Roku da topu ağlarla buluşturdu. İşte bu be. Vitor Roque. Hop. <laughs> İşte bu. Nefis çıktık ya. Doya burada güzel bıraktı. Roku karşı karşıya kaçırmaz. Hincapié. Yine yaptı müdahale diyecektik. Pas hatası. Yaptı müdahale yine. Yine pas hatası. Livakovic kurtardı. Livakovic çıktı aldı. Ve maç bitiyor. dört sıfır. Osimhen'in üç. Roku'nun bir golüyle toplam dört golle kendi sahamızda rakibimizi yeniyoruz. Abi işte bu. Sonunda. İstediğim futbolu oynadık sonunda ya. Bravo takım. Oo, bir sonraki maçımız United'la. Çok güzel. Ya şimdi bizim niye abi oyuncularımıza teklif gelmiyor ya? Teklif gelsin hani satalım birilerini, gönderelim. Takımı yeniliyoruz ve yeniledikçe de daha iyi oynuyoruz bence. Bakalım var mı teklif? Yok vallahi teklif gelmiyor. Neyse ilerleyelim biz. Maçımıza çıkalım. Bu maça Yiğit'le başlayacağım. Mudryk, Palacios gayet güzel kadro. Havayı da kapalı yapalım. Bak Chelsea United maçı. Çok güzel bir gidişattayız. E, bu maçı yüzde yüz kazanmamız lazım. Önemli maçlardan biri. Haydi bismillah maça geçiyoruz. Evet, United Chelsea maçı önemli maçlardan biri. Sezonun ilk maçında ne yapmıştık hatırlayamıyorum tam. Ama burada kazanmaya geldik. Haydi bakalım. United'da da beğendiğim oyuncular var. Kerkez olsun. Hani Lookman olsun. Önemli sevdiğim topçular var. Onları da görmüş olacağız bu maçta.
Enzo. Enzo bıraktı pasını. Alphonso Davies. Döndük. Enzo. Şimdi pas. Osimhen'e. Osimhen! Osimhen neler yapıyorsun Osimhen ya? Nefis bir gol. Abi biz ne aldık böyle ya? Harika bir şey bu Osimhen ya. Mükemmel vurdu topa. bir sıfır öne geçiriyor bizi Osimhen. Şimdi Casemiro bıraktı. Oo, iyi pas. Lookman çevirdi. Aman dikkat yapma, penaltı mı? Ah be Livramento ya. Ay bir şey de diyemiyorum. İyi de oynuyorsun. Ya var ya. Tüh. Neyse hadi Livakovic. Adamın attığı penaltıya bak lan. Bunu nasıl kurtaralım abi zaten yani. İstesek de kurtaramazdık bunu. Helal olsun. Şuna bak. Oho, mükemmel bir penaltı. bir bir. Palmer'ın pası Yiğit'e. Yiğit baktı içeriye. Kendi gidiyor Yiğit. Yiğit geçti rakiplerini. Yiğit vurdu, kaleci Sanchez. İyi yokladık kaleyi. Olmadı ama. Livramento kapat oraları. Bravo Livramento. Livakovic hemen uzun oynadık. Palmer indirdi. Ah bize gelmedi. Neyse biz de Palacios terse. Davies bıraktı Mudryk. Haydi Mudryk, seversin böyle yerleri. Mudryk'le geleceğiz. Mudryk. Aa, geçemedik Kerkez'i. İyi savundu. Lookman yandan dışarıda. Oo, müdahalemiz varmış. Korner. İlginç. Beklemiyordum bunun olmasını. Gonçalves. Dikkat. Dikkat. Aman dikkat Livakovic. Bravo Liva. Orta geldi. Kafa da geldi direkt. Oy oy. Ne yüklendiler be. Palmer. Döndü. Palmer. Şimdi pas. Victor Osimhen. Osimhen. Kendi gidiyor Osimhen. Victor Osimhen. Girdi içeriye. Dışa doğru çevirdi. Palmer vurdu ama defansın müdahalesi var. Olmuyor. İlk yarının da sonuna geliyoruz. bir bir. İkinci yarıda inşallah bu maçı kazanacağız. Aman Sancho. Hincapié kapat oraları. Aferin Hincapié. Çok kritik müdahale. Palacios. Şimdi Victor Osimhen. Palacios tekrar. Yiğit düşüncesi ama çok rezalet bir pas tercihi. Ya ben dümdüz atsın diye atıyorum. Aradan düşünüyor. E bizim oyuncu da gitmiyor o zaman. Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Hadi alalım şu topu artık. Güzel. Bıraktık Volkan Yiğit. Yiğit'in pası. Bir kanat değiştirelim şöyle. Buraya çok sıkıştık çünkü. Davies.
Enzo Fernandez, Palacios, Victor Osimhen. Osimhen verdi pasını. Şimdi Palmer sakladı. Döndü, verdi tekrar Victor Osimhen'e. Osimhen ayağından kaçırdı, son anda atıyordu pası ama güzel bir pas olmadı. Oo, hayır Livakovic. Nefis kurtarış Livakovic'ten. Adamsın be. Şimdi Palacios. Hadi abi, bu kurtarışın üstüne gol atmamız lazım. Enzo aradan bıraktı. Osimhen, Osimhen. O bir offside olmasın işte ya. Ben de niye bekliyor Osimhen diyorum ya. Evet, değişiklikler yaptık. Son on dakika. Bakalım işe yarayacak mı? Osimhen önde basıyor. Hata gelir mi? Gelmedi. Bir daha geleceğiz. Rafinha. Rafinha kaçtı, attık ona. Rafinha karşı karşıya. Rafinha! Rafinha atıyor iki bir. doksan artı birde Rafinha'nın golü geliyor, işte bu be. Oh be, işte bu ya. Rafinha sonradan girdi, golünü attı. üç puanı getiriyor bize burada. Palmer'ın asisti, Rafinha'nın golü. Çaprazda. Ya içeri çevirecektim. İyi ki vurmuşum. Roku çok dışarıdaymış hani böyle. Belki ona gitmeyebilirdi top. iki bir be. Ve maç bitiyor. Çok kritik bir üç puan. Bravo takım. Erik ten Hag. Burada hala takımın başında, onu tebrik ettik. Uf, iyi maçtı. Maç böyle adına yakışır bir maç oldu. İşte bu. Davies'e teklif var. Milan'dan gelmiş bu teklif. Görüşelim. yüz kırk altı verirse alsın götürsün. Vermedi. yüz otuz derim. Daha da inmem abi. Yani ne ineceğim? yüz otuz beş. yüz sekizde ısrarcı. İlla satacağız diye de bir şey yok. yüz otuz son. Daha da düşmem. Alıyorsan al, almıyorsan yallah. Tamam, ben vermiyorum abi. Reddediyorum teklif. Hadi Allah'a emanet. Bizim sonuçta hali hazırda oynattığımız futbolcumuz yani. Niye bedavadan verelim? Uuu. Palmer'a gelen teklif. yüz otuz beş ve takas teklifi. Oo, Arsenal'le. Görüşme yapalım bakalım. Ya Palmer'ı Arsenal'e gönderirim. Sıkıntı yok da. Bana kimi vereceksiniz abi siz? William Saliba. Gabriel bak. İyi stoperleri var. Lucas Hernandez'i göndermişik. Orada bizim onlarla bir ticaretimiz de var yani. William Saliba'yı alsak hiç fena olmaz. Vallahi fena olmaz. doksan dokuzdan onu sayalım. Transfer ücretinden de biraz indirelim. Hani hadi size yetmiş beş milyon diyeyim ben.
Ne diyeceksin? Merino'yu vereyim, yüz altmış iki milyon da para diyor. Ee, Merino'yu istemiyorum. Yeteri kadar oyuncumuz, orta sahamız var. Gabriel'i ver bakayım sen bana. Ne dersin Gabriel'e? Yani yakın paralar birbirlerine. Allah Allah, illa Merino'yu vereceğim diyor. Sen bana düz yüz doksan beş ver. Biz seninle anlaşalım. Kabul ediyorlar. Cole Palmer'ı gönderiyoruz. Yani bence iyi bir paraya göndereceğiz ya giderse. Şimdi ooo ne olmuş lan bize burada? Bir dakika, puan durumu nasıl biz altıncılığa geriledik ya? on bir puanımız var. sekizinci de on bir. Bak çok önemli maçlar. Aa, biz çok rahat sanıyorduk kendimizi burada. Demek ki değilmişiz. altıncılığa kadar gelmişiz. Aman dikkat. Gent'i hemen yenelim abi. Tamam, maça geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet. Kendi sahamızdayız. Rakibimiz Gent. Yani çok güçlü bir rakip değiller bize karşı. O yüzden güzelce yenip burada Avrupa Ligi serüvenimizi devam ettirmek istiyoruz. Osimhen vurdu. Yandan dışarıda. Kone indirdi. Yiğit. Yiğit'in pası şimdi Osimhen'e. Victor Osimhen. Osimhen orada gidemedik. Hincapié yapamadık müdahaleyi. Livakovic. Orta geldi. Kafa bir kere daha Livakovic. Mudryk sakatlandı. Neyin var? Eyvah. on numara oynuyorsun oğlum, sakın. Sakın sakatlanma. Livramento. Yiğit. Bıraktı pasını Victor Osimhen'e. Osimhen. Önü bomboş. Osimhen'le geliyoruz. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Yine nefis vurdu. Yine ağları deldi. Yine golünü attı Victor Osimhen. Boş geçmiyor hiçbir maçı. Baksana abi ya, nasıl bir şut. Harbi ağları delecek utanması. <laughs> Çok güzel. Enzo. Palmer. Osimhen'in önüne pas. Victor Osimhen. Osimhen attı çalımı. Osimhen. Osimhen vurdurmadılar. Ah be. Bizde kalsın derken hakem ilk yarıyı bitiriyor. bir sıfır öndeyiz. Böyle devam. Mudryk'ten bir çalım. Attı Osimhen'e. Victor Osimhen. Yine atıyor iki. Bravo Osimhen. Bak bak, Yiğit'le beraber gol sevincinde yapıyorlar. Tık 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 tık. İşte bu. Bir pas. Davies engelledi derken top yine onlarda. Şimdi bastık, kazandık. Palmer bıraktı Mudryk'e. Mudryk. Sıyrılırsın rakibinden. Attı pasını Osimhen'in önüne. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Hat-trick mi geliyor? Yine engelliyorlar son anda. Nefis bir çalım mı? Geçti mi? Geçti. Şimdi Palmer oynadı Osimhen'e. Victor Osimhen sıyrılır mısın kaleciden? Yapma be. Olmadı. Şimdi Mudryk. Mudryk. Kendi gidiyor Mudryk. Aradan bıraktı Osimhen'e doğru. Victor Osimhen aldı önüne derken offside mı? Oo, maçı bitirdi hakem. Offside sandım ben. Bence değildi ya. Devam ettirebilirdi, ettirmedi. Fenerbahçe kazanmış. Herhalde Avrupa Ligi'ni lider bitirecek. Vallahi ilginç olaylar oluyor ya. Aha.
Şok bir veda. Taraftar için şok bir veda bence. Ama bence bizim için daha hayırlı olacak bu. Bu ayrılığın yaşanma sebebi ne diye merak edenlere de cevabını verelim. Arda Güler inşallah takımımıza katılacak. Yani on numaraya bence Arda çok yakışacak. yüz milyon da veriyorum abi direkt. yüz altı istiyorlar. Uzatmadan kabul. Arda Güler'in Chelsea'ye, Chelsea'nin de Arda Güler'e ihtiyacı var. Çok önemli. Bak beş yıllığına aynen öyle. Serbest kalma bedeli yok. Maaş olayını da yüz elli bin vereceğim Arda'ya. Bol bol harcasın. Verdik. Ve Arda Güler Chelsea'ye hoş geldi. Çok büyük bir güç katacak bize. Sadece bu sezon değil, kalırsak önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi yolunda da önemli bir etki, etki edeceğini düşünüyorum Arda'nın. Ve işte o geliyor. <laughs> Tesislerden içeri giriyor ve Baran Hoca ile ilk karşılaşmaları. Haydi bakalım. İşte şimdi işler karışacak. Arda Güler Chelsea formasını giydi. Hayırlı uğurlu olsun. Yakıştı he, vallahi yakıştı. Harbiden yakıştı Arda'ya Chelsea forması. Durmuyoruz. Bir transfer daha yapacağız. Yani bütün her şeyi istiyoruz abi. Kanat oyuncularından Desire Doué'yi ben yani teklif edeceğim. Mudryk zaten geldi. Bence bizim için gayet yeterli. Transfer ücreti olarak da yüz yirmi verelim. Anlaşır mıyız? Direkt yüz seksen iki istiyorlar. Aa, Doué'yi niye istemiyorsunuz ya? yüz elli ikiye ne dersiniz? Nakit yüz elli dokuz diyorlar. Kabul edeceğiz. Nico Williams da geliyor. Chelsea'yi eski günlerine döndüreceğiz. İnanılmaz bir takım kuruyoruz. Ya ileri hat Nico, Osimhen ve Yiğit. Dehşet bir şey olacak bence. Arkalarında Arda Güler. Haydi bakalım. Maaş olarak da sana da yüz otuz verelim. Kabul mü? yüz altmış istiyor. Bonusu kaldır. Şöyle teklif yap. yüz seksen peki al. Hadi Nico Williams da hoş geldi. Bak Osimhen, Arda Güler, Nico Williams. Hepsi topu imzaladı. Hepsi yıldız transferler. Ocak ayında tüm dünyada ses getiren bir iş yapıyoruz şu an. Yani bu transferler sadece bu sezon için değil, gelecek sezon için de yapılıyor. Şampiyonlar Ligi'ni istiyoruz abi. Bu sezon Avrupa Ligi'ni, seneye Şampiyonlar Ligi'ni istiyoruz. Ve Ocak ayının son transferi olmasını planladığım transfer. Arsenal'le o kadar iyi ilişkilerimiz var. Yani bizi dört bir yendiler ama canları sağ olsun. Bence bunu kabul ederler. Desire Doué artı size altmış milyon vereyim. Anlaşalım gidelim. Direkt yüz yirmi dört istiyorlar. Oo, tamam, başka oyuncu vereceğim. yüz yirmi dört değil, seksen milyon. Nasıl, anlaşır mıyız? seksen altı diyorlar. Kabul. Stopere de önemli bir hamle ve Ocak ayı transfer döneminde artık bu transferle kapatacağız. Manyak transferler yaptık yalnız he. Harbiden çok çok iyi transferler yaptık bence. Yani inanılmaz fark edecek. iki yüz elli verelim. Kabul ediyor ve Saliba da takıma hoş geldi. Evet abi, biz daha ne yapalım zaten. Yani başka transfer <laughs> yapmamıza gerek yok. Çok güzel eklemeler oldu ama her böyle önemli mevkiye Gerekli eklemeyi yaptık. Saliba'yı şuraya koyacağız. Abi on numara oldu bak. Şöyle yerlerini değiştirelim. Nico Williams da sol açıkta oynayacak. Sağ kanatta da Rafinha'nın olduğunu düşünün. Bence mükemmel oldu. Vallahi mükemmel oldu takım. Oo süper. Evet yani bence çok güzel işler yaptık. Davies de takımda kalmış oldu. Puan durumuna baktığımız zamansa kırk dört puandayız. Bir maçımız eksik. Kazanırsak kırk yedi olacağız ve liderle aramızdaki puan farkı bire düşmüş. Çok iyi be. Harika, süper. O zaman ya bu bölümde kaç maç yaptık acaba bilmiyorum ki. Yani dört maç yapmışız. Bir maç daha yapalım ve bu bölümün son maçı olsun. Hem de kadromuzu görmüş olalım. Kadroya bak abi. Fena bir şey oldu yani. Haydi bakalım. Yeni Chelsea neler yapacak? Maça geçiyoruz. Taraftar coşkulu, takım toparlandı. Yönetim efsane transferlerle Ocak ayında şov yaptı. Ve ilk maç Stamford Bridge'de tıklım tıklım doldurdular. İşte görüyorsunuz. Yeni oyuncularımız. Livakovic takımın tecrübeli isimlerinden. Ve maça başlıyoruz. Numaraları da değiştirdim. Herkese bence yakışacağı numarayı verdim ve haydi bakalım. on numara Arda Güler. Chelsea'nin yeni on numarası neler yapacak göreceğiz. Osimhen, Arda Güler. Arda Rafinha'yı düşündü. Pas güzel geçmedi. Arda, Arda bastı. Rakibini bozdu. Topu bize kazandırdı. Williams. O da ilk kez topla buluştu. Nico Williams gidemedi. Fernandez. Palacios aradan saldık. Osimhen, Osimhen vurdu. Defansın müdahalesi var. Williams kafayla değil. Kontrol etti Williams. Vuramadık Williams'la. Önümde kalmasını beklemiyordum. Arda. Sıyrılabilir mi? Şimdi pas Arda'ya. Arda vurdu. Defansın müdahalesi var. Bir kere daha Arda Güler. Bıraktı Williams. Baktı, ortaladı. İndirdik. Seken top. Palacios vurdu. Defansın müdahalesi ve kalecide kalıyor top. Alvarez vurdu. Livakovic çok rahat. Hemen başlayalım. Fernandez. Arda Güler. Arda. Kendi gitti. Osimhen koşuyor. Şimdi ona doğru pas. Victor Osimhen vurdu. Kaleci Virginia kurtarıyor. Arda Güler. Arda attı pasını Victor Osimhen'e. Osimhen sıyrıldı. Victor Osimhen attı golü. Yine boş geçmedi maçı. Arda da ilk maçında asistini yapıyor. bir sıfır öndeyiz. İşte burada Arda Güler'in pasında Osimhen nefis aldı önüne. Harika bir gol. Yıllar sonra FIFA yirmi üçten sonra Arda Güler de ilk kez kariyerde takıma gelmiş oldu. Fenerbahçe'den onu göndermiştik Real Madrid'e gittiği zaman.
Yıllar sonra tekrardan buluşuyoruz ve ilk yarı bir sıfır önde tamamlıyoruz. Arda'nın kendi gol müziği vardı. İki FIFA yirmi üçte izleyenler varsa muhtemelen Arda'nın gollerinde de onu kullanmaya devam ederim. Güzel oldu. Özlemişim Arda ile oynamayı. Şimdi Arda Güler. Arda döndü verdi Alphonso Davies'e. Davies aradan bıraktı. Victor Osimhen pası Palacios vurdu. Üstten dışarıda. Alvarez bıraktı pası. Dikkat. Bravo defans. Şimdi Arda Güler bir kere daha çıkacağız. Arda koş dedi orada Nico Williams'a, pasımızı attık. Ah, Nico Williams hiç iyi başlamadı bugün. Bastık, kazandık. Arda Güler'le çıkıyoruz. Arda şimdi attı pasını. Victor Osimhen aradan, aa, geçmedi pas. Maç da böyle bitecek ve maç bitiyor. bir sıfır kazanıyoruz Everton'a karşı kendi sahamızda. Daha fazlasını atmamız lazımdı bence bizim bu takımla ama oyuncuların birbirine alışması lazım. Gayet güzel. Böyle devam. Evet, gelecek bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Puan durumlarına bakalım. Burada Chelsea olarak dördüncüyüz. Herhalde çıkarız bu saatten sonra ama o dokuzuncu on üç puanda. İşimiz garanti değil. Son maçı kazanmamız gerekiyor. F A Cup'ta <laughs> Arsenal'le eşleşmişiz. Tamam, güzel. Premier Lig'de de üçüncüyüz ve liderle aramızda iki puan var. Çok güzel abi. Carabao Cup'ta da yarı finalde Aston Villa ile ilk maçın rövanşını oynayacağız. Tamamdır. Burada bölümün sonuna geliyoruz. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.